Hesabını kendi hayatını kurarak soracaksın. Birileri perişan olurken senin mutluluğunu görüp gıpta edecek. En güzel hesap sorma budur. Kavga, dövüş, o bu değil. Sen mutlu ol. Karşı taraf mutsuzlukla seni mutlu görsün. Ben ne yaptım desin, başını taşlara vursun. Daha ne olacak? Hayat çok uzun bir maraton. Valla ipi kim göğüsleyecek? Onu sonra göreceğiz yani. Hesabını kendi hayatını kurarak soracaksın. Birileri perişan olurken senin mutluluğunu görüp gıpta edecek. En güzel hesap sorma budur. Kavga, dövüş, o bu değil. Sen mutlu ol. Karşı taraf mutsuzlukla seni mutlu görsün. Ben ne yaptım desin, başını taşlara vursun. Daha ne olacak? Hayat çok uzun bir maraton. Valla ipi kim göğüsleyecek? Onu sonra göreceğiz yani. Hesabını kendi hayatını kurarak soracaksın. Birileri perişan olurken senin mutluluğunu görüp gıpta edecek. En güzel hesap sorma budur. Kavga, dövüş, o bu değil. Sen mutlu ol. Karşı taraf mutsuzlukla seni mutlu görsün. Ben ne yaptım desin, başını taşlara vursun. Daha ne olacak? Hayat çok uzun bir maraton. Valla ipi kim göğüsleyecek? Onu sonra göreceğiz yani.